Lazım değil.
Arkadaşlar merhaba. Bugün on yedi Aralık iki bin yirmi üç Pazar ve e, Fransa'dayız.
Neyi kapatmak? Neyi kapatmak? Bir şey kapatmadım.
Fransa Pornichet La Baule arkadaşlar.
Bak, ben düşünüyordum böyle aşağıya koyduktan sonra bak.
Evet, hemen e, değerlendirmelerimize geçelim.
Sağ
Maalesef e, bu Cuma günü çok e, kötü kaçırdık gerçekten.
koyuluyor. Koyuluyor. Güzel.
Ama yapacak bir şey yok. Fransa'dan bahsediyorum. Ee, yani bir kere daha hatırlatayım arkadaşlar.
Balta var
Burada bizi yeni gören arkadaşlar oluyor bazı. Yani Deauville'de arkadaşlar Cuma günü gördüğünüz gibi iki tane bu premium'lara verdik. Bir de yayında e, dokuz numarayı da banko verdik. Yani üç tane banko e, bu. Yani bizim hem e, Premium Star olarak hem yayınımızı izleyenler, video izleyenler hem de son dakika şablonlarında bu teklerimizi kullananlar için bakın bu zaten güzel bir ganyan vardı. otuz küsür ganyan.
Boş.
Ama burada iyice e, saçma şeyler geldi. Atlar geldi iki tane. Yani burada bari bizim <laughs> yazdığımız atlar gelseydi.
Öteki tarafa beklemeden.
Şöyle söyleyeyim, yirmi, e, iki yüz seksen sekiz bin vermez ama en azından yirmi sekiz bin, otuz bin, kırk bin verirdi. Belki de e, yüz bin verirdi, bilemem onu. E, ama maalesef nasip değilmiş. Ama kazanan varsa biz tekrar diyorum, tekrar e, helal ediyoruz. Şimdi Fransa, Fransa'da da e, gördüğünüz gibi yani incelemelerimiz gayet e, böyle
Düşüyordum az
Burada.
imkanlarımız da var. İyi inceleme yapılıyor ama tabii bu işler biraz da şansa bakıyor. E, görüyorsunuz dört beş at e, fotoya giriyor.
Ee, ben oraya atlayacak.
Bugün yedili plase on sekiz sıfır yedi'de başlıyor. Handikap dört yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre.
Anne buraya yemek lazım bize.
Evet, e, burada iki numaralı Let There Be Rock, Corel Paquet.
Farkında mısın? Çok konuşuyorsun.
E, bu da yıllardır e, apprenti bu bayanda. üç numaralı Plate, Plateado, e, Fabric Veron ve
Sen mi bir şey koydun?
İşte ben
sekiz numaralı Great Tonio, Maximilian Justum.
Bir şey yanlış mı koydun? Bir şey mi yaptın? Ha?
Ya bu safkanların dışına pek çıkmaması lazım. Yani iki üç sekiz diyoruz buraya.
Yani.
biliyor musun?
Ben şey
Evet, ikinci koşu handikap dört yukarı İngilizler iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. Altılı ganyanı başlatıyoruz. Altılı ganyan çok sağlam bir ayakla başlıyor. Ee, yani geçersek bu ayağı en azından yine e, güzel bir ikramiye var gibi duruyor. sekiz numaralı God, God, Good Des Landes, Marilyn Eon. altı numara Premier Etoile, Perincher. bir numara Kalamazoo River, Alexander Russell.
Tam
on üç numara Jolek Lises, Julian Gulchon.
tavuk kızartma yap.
on iki numara Elite of Gold, Simon Plank. Ekürler yani. Ve on numara Spirit of Dance, Maxence Marquette.
Dedim.
Bu Maxence Marquette de fena değil yani, onu söyleyeyim. Ee, bir şekilde iyi işleri var.
Dur. Ya.
<clears throat> Arkadaşlar burada yedi numarayı da ilave edelim. Christian Baron'un bindiği e, Le Gardolot. yedi numarayı ilave edelim buraya ilk ayağa.
Neyi yaptın sen?
sekiz, altı, bir, on üç, on iki, on ve yedi dedik.
E, şuna da bir bakalım. Şuna da bir not alalım. Bunların kendi atları bu on bir numara.
Kırmızı lazım. Beyaz gibi bir şey.
Bunların da kendi atı bu Savoş, Savoş mudur? <laughs> Savuş.
Ben yaparım.
E, Camelot yavrusu Benjamin Marie biniyor.
Hayır hayır hayır. Oğlum ondan kullanmak istiyordum ben.
Hangi?
Toparlarsak sekiz, altı, bir, on üç, on iki, on, yedi ve on birde dedik arkadan bir bakarsınız.
Ablam efendim.
Evet, yani ben olsam yazarım arkadaşlar. Üçüncü koşu handikap dört ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin dört yüz metreye çıkacaklar.
Evet.
altı numaralı Tres Rush, Warren Lesque. beş numaralı Paris by Night, Leo Russell.
Ben ne yaptım burada? Yanımda. Bu ne?
üç numaralı Miengo, Leo Bales.
Ben böyle yapmadım mı?
sekiz numaralı A. Armorigene, ee, burada Jan Rasset. on numaralı Admiralty Arch, ekürler yani on ve on bir. on dört numaralı Territorio, Clement Gitart ve on altı numaralı Rouge Sank, Rouge Sank, Christopher Grospis.
Senin anne bunlar kedi mu yoksa <laughs> yavru kedi yavrusu gibi. Kedi ya yavru kedi yavrusu gibi mi?
Evet, e, yani bakacağız burada daha e, şeyler yazabilir miyiz, yazamaz mıyız arkadaşlar?
Kediler, yabani kediler onları patlatıyor.
E, ona dikkat etmek lazım.
Öyle mi?
altı, beş, üç, sekiz, on, on dört ve on altı numaralı e, safkanlar diyoruz
Değil mi yoksa ne?
Köylerde kedi doğuyor.
burada.
Doğar yani.
Dördüncü koşuya geçtik. Şimdi dördüncü koşu şartlı. üç yaşlı İngilizler üç bin yüz metre gibi böyle uzun metrajlı bir koşu var.
Ya.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, iki tane at.
Bir gece oldu.
Bir numaralı Kansa, Tristan Brown, üç numaralı Cora Nordic ee, arasındaki böyle mücadeleyi izleyeceğiz.
Zaten o.
Ee, burada bu iki tane safkan eğer düşerse, şimdi bu biz başka at vermiyoruz ama şöyle bir not alalım. Bu iki tane safkan düşerse veya A G F oranları yetersiz çıkarsa
Ben neden sen tavuk kızartma ya da bir şey e, ekmek arası e, yemek yemiyorsun?
burada üç dört tane at var. Ekürler, ilk kez koşacak olan ekürler var. Bunların kendi atları. Buna çok dikkat edeceğiz. dört numaralı Yor var.
Daha çok neden yemiyorsun?
Ee, ve e, aşağıda da yine ilk kez koşacak olan on üç numaralı Evamis var.
Bir süre sonra açlık barı biterdi farkındasın değil mi?
Şöyle not alalım burayı. O zaman iki ve e, burada
Minecraft'ta ölüyor.
Çok konuşuyoruz.
pardon bir ve üç diyoruz arkadaşlar.
Ama ölüyor.
Kansa ve üç, bir ve üç diyoruz.
Yemek yemezsen bu açlık barı biterse ölmeye başlıyorsun.
iki, dört, altı ve yedi ve on üç. Yani geniş kupon yapmak isteyenler için açıkçası bu atların da yazılmasında yarar var. Beşinci koşu handikap iki yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre çıkacaklar. Evet, burada üç numara Alternatif Banko Alexander Russell Marawood.
Evet.
Ee, bu safkana rakip nokta iki numara Stars of Fall Rosaria Mangon.
Ama bu yaprakları süs olarak kullanabiliriz.
Hı hı.
sekiz numaralı City Sky Korel Pakut.
Hmm.
bir numaralı Unexpected Girl Christian Baron ve dört numaralı Cloud Jeremy Motart.
Kenarlara. Bakalım.
Evet, üç alternatif banko iki sekiz bir dört arkadaşlar.
Biraz geniş kesme.
altıncı koşu şartlı üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metreye çıkacaklar.
Mangrove ağaçları düşende suyun içerisinde de doğabiliyor.
Evet, burada e, Gemici Banko üç numara. Roman, Roman Violet
Düşersek ölmeyiz çünkü altımızda su var.
Banko arkadaşlar. Binmiş bu atı daha evvelden. Onu söyleyeyim size.
Ve bunları makasla toplarsak
Ee, daha evvelden binmiş. Ee, şimdi yine binecek.
iyi olur. Ve bunları makasla toplarsak çok güzel.
Bu atın ayağının ucunda arkadaşlar. Banko vereceğiz biz bunu. Banko.
E,
Evet. Pek değiştireceğimizi zannetmiyoruz.
bunları makasla toplarsak çok iyi şey yaparız mangrove.
Onu da söyleyeyim. Tamam, on ikinci kulvardan çıkacak. Ee, yapacak bir şey yok.
Bunları soyabiliyoruz.
on iki on iki yani. İsterse yüz on iki olsun. Yani sonuçta İrlanda e, Caravaggio yavrusu. Bir de bu safkana iki defa binmiş. Yani hatırlı, yanlış hatırlamıyorsam bindiğinden eminim de e, nasıl e, binmiş e, onu bilemiyorum.
Allah kayboluyor. Ya makas da almamış.
Kaç defa binmiş? İki defa olması lazım diye biliyorum.
Vallahi sen her kere ah çalıyor. Odunla
Yanlış hatırlamıyorsam küçük küçük yerde de olmaz.
Evet, baktım arkadaşlar son üç koşu. Hatta e, Deauville'de bu sentetikte son koşusu üç Aralık'ta bu gemicinin yine Roman Violet denen e, vatandaş.
Ama sen neden makas almadın ki?
E, şöyle söyleyeyim, üçüncülüğü adeta birincilik gibi.
kılıçla yap.
Düşünebiliyor musun? Yarım boyla, yarım boyla üçüncü. Yani üç at girmişler resmen potaya ve yarım boyla e, bu Roman Violet e, üçüncü olmuş.
Evet, bunu.
Phil Duroy ve Bozo. Var mı öyle bir şey? Phil Duroy ve Bozo var mı burada? Yok. Evet, bakalım. Ya ben burada bir tane korktuğum bir at var. Bu Kharkiv koşturup duruyor. Ee, enteresan sonuçlara şey yapabiliyor. Eğer ikili falan oynarsanız buna dikkat edin. Bir de bir numaraya. Burada. Yedinci ve e, son koşudayız.
Yeni ekeri güle güle
E, Pornichet'te Maiden üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metreye çıkacaklar.
ekeri. Bunu ipeksi de kılıçla denesem.
E, evet arkadaşlar, burada da şöyle bir enteresan durum var.
Bu düşer zaten.
Acaba bunu kırsam buradan düşer mi?
on bir numaralı Full Color
Belki.
Sana yosun.
Thomas Carlton'la Alternatif Banko.
Yosunu kır.
Şimdi o atı da elimizdeymişken e, diğer bilgisayardan e, inceleyelim.
İçinde bir şey var mı? Konu.
Neden Alternatif Banko demişiz ve Alternatif Banko olur mu? Çünkü bakın üç, iki, dört, iki, iki. Yani handikap puanı da bunun çok üstünde.
Suyun içinden çıkamadığını unutma.
E, yurt dışı bahis oranlarında da yüksek gözüküyor şu anda yani. E, bire üç oranı var.
Şu anda. Bakalım kimler binmiş. Thomas Colton yazıyor burada. Evet, Thomas Colton e, Pornichet'te binmiş arkadaşlar. Evet, burada o biniyor ve bir ikincilik yapmış. Ne zaman? on altı Kasım'da, bir Aralık'ta da Fabric Veron binmiş bu ata. Sea Gardens evine Fabric Veron. Evet, o atı da e, veriyoruz zaten şimdi. Bu alternatif bankomuz on bir e, burada ve yakın rakibi üç numara. Bunların da e, rakipleri dört numara Policeman, Hugo Yorniak ve yedi numara Panko, Panacotta, Clemens Legland. Evet. Arkadaşlar buna dokuz numarayı ilave edelim yazarsanız. on bir alternatif banko boyun farkıyla kaybetmiş bu arada. Kasım'da bu vatandaş var ya, üzerindeki bu vatandaş, on bir numaranın üzerindeki Thomas Colton
Bu İşte bu şeyle
Onu da kes.
boyun farkıyla kaybetmiş.
Aşağı.
Acemiliğine geldi.
O yukarıdaki.
Hayır, kendisi düşer.
Evet.
Herhalde.
Bu safkanları yazalım arkadaşlar.
Yani bunu bir tane eksik kestim.
Burada on bir alternatif banko üç, yakın rakibi dört, yedi ve dokuz da e,
Aha.
O koku ben bu koku almaya çalışıyordum eskiden.
muhtemel, yani geniş kuponlarda olması gereken e, safkanlar diyoruz.
Alamıyordum.
Evet, e, böylece e,
Bu yaprakları
Pornichet'le ilgili videomuzun sonuna geldik. Bugün başka neler var?
Güzel mi?
Woodbine Gulfstream Park e, Premium Star üyelere ait.
Güzel mi? Güzel mi? Güzel.
Adana Açık, İzmir Premium Star üyelere ait. Gerçekten İzmir'de muazzam bir yarış günü var bugün. Premium Star üyelere ait arkadaşlar videomuzu izleyebilirsiniz diyoruz. Ee, Pornichet Fransa ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. Rast gelsin.
İngiltere'den daha yüksek.
Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ve bizim